AK Parti'nin 15'i büyük şehir olmak üzere 16 seçim bölgesinde birinci sıra adayı gösterilen kabine üyeleri 28. yasama döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ankara 3. Bölge, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Şanlıurfa, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık Osmaniye, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Ankara 2. Bölge, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul 1. Bölge, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya, Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Eskişehir Milletvekili olarak yeni dönemde meclis sıralarında yerini alacak. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu İzmir 1. Bölge, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati Mersin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul 2. Bölge, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Ordu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Kayseri, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Bursa 2. Bölge, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Kahramanmaraş, Ticaret Bakanı Mehmet Muş Samsun, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Kara İsmailoğlu Trabzon milletvekili oldu. Eski bakanlardan Abdülhamit Gül Gaziantep, Faruk Çelik ise Artvin milletvekili seçildi.